Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte e, kültürlerinde, edebiyatlarında nasıl köklü bir değişim yaşandığını hiç düşündün mü?
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar işte tam da bu konuya odaklanıyor. Yani yaklaşık on bir ila on beşinci yüzyıllar arası. O kritik geçiş dönemi.
Evet, dilin evriminden edebiyatın yeni yönelimlerine, Dede Korkut'tan Yunus Emre'ye uzanan bir iz süreceğiz aslında. Bize bu dönüşümü adım adım gösteren metinler var elimizde.
Evet, bu kaynaklar sayesinde İslamiyet'in getirdiği rüzgarla Türk edebiyatının nasıl yeniden şekillendiğini görebiliyoruz. Çok ilginç bir dönem.
Kesinlikle. Sadece yeni temalar değil, dilin kendisi, hatta yazı sistemi bile. Yani baştan aşağı değişiyor.
Peki eski tamamen siliniyor mu yoksa yeniyle bir uyum mu yakalıyor?
İşte bu ilginç dengeyi inceleyeceğiz birlikte. Hani eskiyle yeninin o kaynaşması durumu.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Sanırım ilk ve en somut değişim dilde yaşanıyor, değil mi? Özellikle yazı konusunda e, radikal bir farklılık var.
Kesinlikle. İslamiyet'le birlikte gelen en büyük yeniliklerden biri Arap alfabesinin benimsenmesi. Çok net bu.
Hı hı.
Yani daha önce kullanılan Göktürk veya Uygur alfabeleri yerini bin yıla yakın süre kullanılacak olan bu yeni yazı sistemine bırakıyor.
Bin yıl, evet, çok uzun bir süre.
Tabii bu sadece bir alfabe değişikliği değil, asıl mesele orada başlıyor belki de.
Nasıl yani?
Şöyle ki, dini metinler ve dönemin e, prestijli kültür dilleri olan Arapça ve Farsçanın etkisiyle Türkçe'ye muazzam sayıda kelime giriyor.
Hı.
Hatta dil bilgisi yapıları bile etkileniyor. İşte bugünkü Türkçedeki kitap, kalem, fikir, hükümet gibi pek çok kelimenin kökeni ta bu döneme dayanıyor.
Anladım. Osmanlı Türkçesi dediğimiz dilin temelleri de burada atılıyor o zaman.
Aynen öyle. Hatta bazı eserlerde hem eski Doğu Türkçesi yani Karahanlı Türkçesi hem de yeni Batı Türkçesi, eski Anadolu Türkçesi özellikleri bir arada. Karışık dilli eserler diyoruz bunlara.
İlginçmiş. Dilin nasıl bir geçiş ve etkileşim içinde olduğunu gösteriyor bu durum.
Tam olarak öyle. Zaman zaman Türkçenin ihmal edildiğine dair mesela Mesihi gibi şairlerin sitemleri bile var.
Yani dil yeni bir kimlik kazanıyor adeta. Peki bu durum edebiyatın kendisine, anlatılan hikayelere, şiirlere nasıl yansıdı? Eski gelenekler bu yeni dil ve alfabe içinde nasıl bir yer buldu kendine?
İşte işin en heyecan verici kısmı burası. Eski gelenekler yok olmuyor, hayır. Dönüşüyor ve yeni unsurlarla birleşiyor. Bir sentez ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Dede Korkut hikayeleri bu sentezin şaheseri adeta. Hem eski destan geleneğini sürdürüyor hem de halk hikayeciliğine kapı aralıyor. Bir köprü gibi.
Evet, Dede Korkut çok önemli bu bağlamda.
Kesinlikle. İçinde hem İslamiyet öncesi motifler var mesela. Deli Dumrul hikayesindeki o Kadir Tanrı veya Yüce Tanrı gibi ifadeler eski inanç izleri taşıyor.
Doğru.
Ama hem de çok belirgin İslami unsurlar var. Yine aynı hikayedeki Azrail figürü, dua motifleri falan çok net.
Yani bu bize şunu gösteriyor, Türkler İslamiyet'i sadece kabul etmekle kalmamış, onu kendi köklü kültürüyle aktif bir şekilde harmanlayarak yeni ve özgün bir kimlik inşa etmiş.
Aynen öyle. Bir özümseme ve yeniden yorumlama süreci var.
Bu sentez gerçekten etkileyici. Dil ve destan geleneği bir yana, halkın manevi dünyasında da büyük bir değişim yaşanıyor olmalı. Tasavvuf bu dönemde edebiyata nasıl sızdı, hangi kanallarla yayıldı?
Oo, tasavvuf bu dönemin ruhunu derinden etkiliyor. Çok merkezi bir rolde.
Evet.
Yani Ahmet Yesevi ile başlayan o etki, Yunus Emre, Hacı Bektaş Veli gibi isimlerle Anadolu'da kök salıyor ve edebiyata çok güçlü bir şekilde yansıyor.
Yunus Emre'nin o meşhur sözü var ya,
Yaratılanı hoş gör yaratandan ötürü. Tam da bu anlayışın özeti gibi, evet.
çok güzel özetliyor gerçekten.
Sadece ilahi aşk, hoşgörü değil ama mesela Kaygısız Abdal gibi şairlerin nefeslerinde, yani Alevi Bektaşi geleneğine özgü, genellikle saz eşliğinde söylenen ilahi formundaki şiirlerinde şey de var.
Ne gibi?
Dinin şekilsel yönüne takılıp özünü kaçıran kaba softalara, yani zahitlere yönelik eleştiriler de görüyoruz. Oldukça sivri dilli bazen.
Hmm, eleştirel bir boyut da var yani.
Tabii. Bu şiirler halkın anlayacağı sade bir dille yazılıyor ve genellikle cem ayinleri gibi toplu zikir ve muhabbet meclislerinde okunarak yayılıyor. Sözlü kültür çok güçlü.
Her yanda daha farklı bir edebi anlayış da mı gelişiyor? Saray çevresi mesela.
Evet, evet, tam da o. Aynı dönemde özellikle saray ve medrese çevresinde Fars edebiyatının güçlü etkisiyle divan edebiyatı dediğimiz yeni bir gelenek filizleniyor.
Divan edebiyatının başlangıcı yani.
Aynen. Dehani gibi ilk temsilcileriyle gazel, kaside gibi nazım şekilleri Türkçe'de de kullanılmaya başlanıyor.
Peki dil nasıl orada? Halk edebiyatı gibi sade mi?
Hayır, tam tersi. Bu edebiyat, Arapça ve Farsça kelime ve tamlamaların yoğun olduğu, oldukça sanatlı, süslü bir dil kullanıyor. Daha elit bir zümreye hitap ediyor.
Yani aynı dönemde iki ana koldan bahsedebiliriz o zaman.
Kesinlikle. Biri daha çok elitlere hitap eden, Arap, Fars etkisiyle şekillenen divan edebiyatı, diğeri ise halkın kendi diliyle mani, koşma gibi türlerle aşkı, doğayı, kahramanlığı anlatan halk edebiyatı ve tabii tasavvufi halk edebiyatı.
İki farklı dünya gibi adeta.
Ama eski ruh tamamen kaybolmuyor diyorsun.
Hayır hayır, şunu unutmamak lazım. Oğuz Kağan'dan beri gelen o eski destansı yiğitlik ruhu var ya.
Evet.
İşte o ruh, Battalname gibi İslami döneme ait destanlarda ve genel kahramanlık anlayışında yaşamaya devam ediyor. Sadece İslami bir renge bürünüyor diyelim.
Anlıyorum. Yani karşımızda dilin, alfabenin değiştiği, tasavvuf ve divan şiiri gibi yepyeni türlerin doğduğu ama aynı zamanda eskiyle yeninin iç içe geçtiği inanılmaz dinamik bir dönem var. Çok katmanlı.
Kesinlikle öyle. Bu geçiş dönemini kavramak hem sonraki yüzlerce yıllık klasik Osmanlı edebiyatını hem de bugünkü Türk edebiyatının ve kültürünün kodlarını anlamak için bir anahtar niteliğinde.
Hı hı.
Dilimizdeki kelimelerden tutun da değer yargılarımıza kadar pek çok şeyin kökeni işte bu sentezde yatıyor aslında.
Peki, e, tüm bu konuştuklarımız ışığında özellikle Dede Korkut gibi metinlerdeki eski inanç ve geleneklerin o güçlü varlığı düşünülünce aklına şu takılıyor mu?
Evet.
Bu erken dönem edebiyatı ne kadar İslamiydi? Yani tam anlamıyla mı İslamiydi yoksa onu farklı kültürel katmanların eriyip kaynaştığı, kendine has belki de tam olarak ne eski ne de yeni olan bambaşka bir alaşım olarak mı görmek gerekir?
Güzel soru. Belki de bu sorunun üzerinde düşünmek, o dönemin ruhunu daha derinden hissetmene yardımcı olabilir.